Kanalıma abone olmayan kullanıcılar kanalıma abone olup bildirimleri açarak ve Telegram grubumuza katılarak önemli gelişmelerden anında haberdar olabilirsiniz. Ayrıca destek olmak isterseniz katıl butonundan bana destek olabilirsiniz.
Selam arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Luna Coin üzerine konuşacağız. Luna'da gün içerisine başlamadan önce arkadaşlar fiyatlarda düşüşler gerçekleştirdi. 3.013 değerlerinde 14 değerlerine yakın değerlerde seyrederken giderek düşerek 3.011'e kadar iğnelenmiş durumda diyebiliriz. Bu bizim için önemli faktörlerden bir tanesi arkadaşlar. Tabii ki bu düşüşlerden bir tanesinin sebebi de Bitcoin'in düşük seviyelere gelmesi arkadaşlar. Uzun zamandır koruduğu 21.000 bantlarından aşağıya doğru inmeye başladı ve bu da ister istemez Luna Classic'i etkilemekte. 3.012, 3.013 değerleri bizim için yüksek değerler olsa da çünkü stake işlemleriyle birlikte 4.09 değerlerinden bu noktalara kadar gelmiş bulunmakta. İster istemez bu noktalar bizim için iyi diyebiliriz. Tabii ki herkesin stake işlemlerinden beklentisi daha yüksek noktalara gelmeliydi. Satmalı mıyız, satmamalı mıyız, elimizde tutmalı mıyız, daha dip noktalardan alabilir miyiz tarzı sorular da gündeme gelmekte arkadaşlar ki daha dip noktaları görmemiz mümkün. Çünkü birçok ünlü analizcinin, ünlü yorumcunun Bitcoin'in 18.000, 17.000 bandına kadar gerileyebileceğine yönelik söylentileri var. Tabii ki bu doğru mu? Doğru olabilir. Çünkü bir düşüş yaşamazsa artış göremeyiz diyebiliriz. Çünkü uzun zamandır yatay kanalda ilerledikten sonra bir düşüşten sonra yükseliş gelme ihtimalleri daha çok oluyor arkadaşlar. Tabii ki 3.012'den de almaya çabalayanlar çok fazla var ama ben bu fiyatın 3.011'lere onlara kadar 1-2 günlükte kısa vadeli de olsa düşebileceğini düşünüyorum. Bu noktalardan alım yapabileceğimizi düşünüyorum. Ben de bu noktadan kendime eklemeler yapmayı planlıyorum arkadaşlar. Tabii ki önümüzdeki günlerde Eylül'ün özellikle 12'sinde başlayacak olan yakım işlemleriyle birlikte fiyatlarda bu noktaların da ilerisine gelecek kadar bu noktaları arayabileceğiz diyebilirim. Tabii ki FED faiz oranının da arttırmaması ile birlikte piyasada mükemmel yükselişler görebiliriz. Eylül'de 75 baz puanlık bir artış bekleniyor kripto piyasasında. Tabii ki düşme ihtimalleri de var. Eylül'den sonra Ekim gibi, Kasım gibi yıl sonuna doğru faiz oranlarında sabit kalma ihtimalleri olursa piyasada mükemmel bir yükseliş görebiliriz. Bunları yükselişleri de mükemmel derecede kazanca dönüştürebiliriz arkadaşlar. Bunlar bizim için önemli faktörlerden bir tanesi. Tabii ki staking işlemlerinde de genel bir sıkıntı olarak çekme işlemlerinin 21 günlük kısıtlama gelmesi çok akıllarda soru işareti bırakmıştı arkadaşlar. Staking'in yararlı mı değil mi diye tarzı düşüncelere sebep olmuştu. Staking işlemi her türlü karda ve bizi pozitif değerlere götürebilecek bir olay arkadaşlar. Hem arzı azaltmamız için çabalar, hem hacimi yükseltiyoruz, hem arzı azaltıyoruz, hem de fiyata doğrudan etki etmek bizim için her zaman olay. Çünkü hem staking yaptığımızda da günlük kazançları günlük olarak çekebilmemiz bizim için pozitif. Çünkü satım işlemleri yapma planlarımız olduğunda da satım işlemlerini gerçekleştirebiliriz arkadaşlar. Dediğim gibi düşme değerlerinden, diplerden alım satım yaparak daha da kazançlar sağlayabilirsiniz ilerleyen günlerde. Gelişmeler oldukça yine sizlere aktarmaya çalışacağım. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.